Aşamadan oluşacak. İlk olarak ben İstanbul deprem riski ve şu an içinde bulunduğumuz binanın deprem konusundaki yapım çalışmaları ve depremde nasıl 1912'de zaten Şarköy Ganos fayının da kırıldığında burada 7.3 magnitüde bir deprem yarattığını biliyoruz zaten.
O yüzden ne yapıyorum? Olası Marmara depremini bekliyor muyum? Hepimiz bekliyoruz değil mi? Yaşıyoruz da. Daha bugün yine yaşadık. Ne yapıyorum ben? Bununla ilgili artık hayata geçip benim bir önlem almam lazım. Biz bir olayın kendisine değil de ortaya doğurduğu sonuca afet diyoruz. Çorabımı çıkardım. Bahçeye, Esenyurt Üniversitesi'nin bahçesine çıktım. Ayağıma bir şey batma ihtimali kaç olur bir etkinlik yapmaya kalksak? Çok yüksek değil mi? Oran %100'e kadar çıkabilir. Ben ayağıma bir şey batma ihtimalini düşünüp çorabımı giydim, bahçeye çıktım. Oranı kaç yaparım? %50, %50 belki de.
Çünkü bir sağlık hazırlığıyla gitmemişim, onu fark ettikten sonra ve o telefonu meşgul etmiyoruz. Çünkü muhtemelen 112 bizi geri arayacak adresi bulamazsa.
Bizim üniversitemizin BAP yani bilimsel araştırmalar.
Bir şekilde birbirinizi ezmeden süratli bir şekilde.
112 en son yaralanmada uygulanabilecek bir şey. Çevremizdeki her şeyi yere koymuş oluyorum. Aslında orta karnıyla soğutucu spreyi her gün sıkmıştır o zaman.
Evet, herkes çöp kapağı tutun yapıyor. Ben dahil. Hepimiz yapıyoruz. Kafamızı koruyoruz yukarıdan gelecek tehlikelere karşı.
Pek hissetmedik Hatay depremini, Maraş depremini veya o 9 tane 10 tane etkilenen şeyi.
Genç üyelerinden bir tanesiniz. Yarın öbür gün ebeveyn olacak. Esenyurt Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü olarak bizler kentimizi depreme hazırlamak adına gençlerimize afet bilinci eğitimi vermeye devam ediyoruz. Biz bir olayın kendisine değil de ortaya doğurduğu sonuca afet diyoruz.
Üniversitemizde bugün belediye işbirliği içerisinde temel afet ilk yardım eğitimi gerçekleştirildi. Deprem anında neler yapılması gerektiği, binaların nasıl tahliye edilmesi gerektiği ile alakalı temel bir tatbikat gerçekleştirildi. Deprem öncesinde ve deprem sonrasındaki süreçlerle alakalı detaylı bilgi verildi. Ve deprem sonunda da afet sürecinde hangi sorunlarla karşılaşabileceğimiz ve sorunların çözümüyle alakalı neler gerçekleştirebileceğimizle alakalı bilinçlenmemiz sağlandı. Belediye ve Esenyurt Üniversitesi işbirliği içerisinde güzel bir eğitim gerçekleştirilmiş oldu.